Hoş geldiniz. Bugün davet sofralarının vazgeçilmezi etli sebzeli milföylü böreğim var. Çıtır çıtır harika bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Hepsinden birer adet kullandım. Küp küp doğradım. Hemen malzemeleri sayıyorum. Bir adet patates, bir adet orta boy soğan, bir tane e, sarımsak, bir adet domates, bir adet patlıcan, kabak, havuç ve e, yarım kilodan az ben haşladım böyle daha güzel lokum gibi olsun diye parça etim var. Bir buçuk yemek kaşığı salça, bir çay bardağı e, sıvı yağım var ve ben e, salçayı açmak için su kullanacağız. Onun için etimin suyunu kullanacağım daha da lezzet versin diye. E, baharat olarak da pul biber, karabiber ve tuz kullanacağım. Tabi isteğe bağlı, siz istediğiniz diğer malzemelerden de ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Müthiş bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımına hemen geçiyorum. Muhteşem böreğim için içi hazır. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ateşte yarım saate kadar kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Yemeğim tam kırk dakika pişti. Şimdi ben bunu alacağım. Milföylerimi açıp içine koyacağım. Hızlı hızlı yapımına geçiyorum. İçimi milföyüme koydum. iki adet yumurta. Yumurtalarımın beyazlarını ve sarılarını ayırıyorum.
Çift sarılı yumurtam çıktı. Şöyle yapayım. Sarılarımı bir tarafa aldım. Beyazımı bir tarafa. Diğerine beyazı da aktı. Şimdi hemen onu ayıracağım. Burada sarı ve e, yumurtanın beyazını ayırma sebebi sarısını buradaki eki üstüne koyacağım. Önce beyazı buraya sürüp yapışması için kullanacağım kısaca. Diğeri sarısını da üzerine kızarması için. yüz seksen derece fırında kızarıncaya kadar pişirmeye bırakıyorum. Etli sebzeli milföy böreğim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış, altları da pişmiş, kokusu da muhteşem. Hemen servis edeceğim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.